Dur boşa çıkartayım bebeği de. Evet bebek burada. Yade'nin bebeği. Al. Dur bunları da açalım. Al. Öp bebeği, aferin kızım. Öp. Evet.
Arkadan şey vardır.
Bak bu bebeğin,
Tacı.
bebeğimizin tacı. Bak bunu takacağız böyle. Böyle bebeğimiz güzel olacak. Hı.
Kendini takıp.
Kafasına <laughs> takacağım, kafasına. Kimin bu bebek yani? Çok yaşa.
Hapşu. Ağzını kapat ama.
Aa, bak bir tane daha var bak küçük.
Aa, bebeğin oyuncağıymış o.
Onu var ya ağzıyla parçalar. Hı.
Onu kartonu al, gözükmüyor.
Hı?
Hı, tamam. Bebeğin oyuncakları. Çok da güzel. Doğum günü bebeği mi acaba? Onun ışığı yanıyormuş galiba. Kırık mı? Gösteriyor kutuda ona bak. Ha. Bas. Hani yanmıyor.
Bu kırık değil mi? Bu mum herhalde şeyle beraber çıkacak böyle yavaş yavaş.
Onlar da doğum günü kağıtları.
İyi ki doğdun Yade. İyi ki doğdun Yade. İyi ki doğdun. <laughs> İyi ki vahşi kardeşim. Kırma kırma.
Alkış.
Üfleyeceğiz bunu bak böyle yapacağız.
İyi ki doğdun Yade.
Doğdun Yade.
İyi ki doğdun Yade.
İyi ki doğdun Yade.
Yade bebeğine bakabilir miyim? Yade. Bebeğine bakabilir miyim acaba? Ama bebeğin mi o? O bebeğin anneciğim.
Hadi bebeğini salla. Öp bebeğini, bize göster. Arkadaşlarına göster anneciğim.
Bak bu hediye.
Bak yedir bebeğini ona anneciğim.
Bak böyle yapacağız Yade. Bak bunu buna koyacağız.
Evet, çok güzelmiş.
Bunu böyle yapacağız. Bu senin doğum günü hediyen olacak.
Aa, evet.
Sen bunu üfleyeceksin. Bunu üfle. Bak böyle yapacağız. İyi ki doğdun Yade. Bir de çalışsın.
Mavi şey var onda. Onu da takıyorsun galiba üstüne.
Hani?
Bak orada.
Nerede o? Yade bak. Yade iyi ki doğdun Yade.
Sürpriz. Aa,
Hı?
bebeğin oyuncağı hediyesi anneciğim ama ağzına sokulmuyor.
Yenmez, yenmez. Bu da yenmez. Bunu giydireceğiz böyle bak. Tacını takacağız.
Göstersene bebeği. Bu bebeğin adı Yade olsun. Onu ters takıyorsun.
Ters mi? Nasıl böyle mi?
Evet, evet.
Bunu da küçük yapmışsın ya.
İyi ki doğdun Ayşe.
Ya.
İyi ki doğdun.
Bak.
Tamam, Ayşe olsun bebeğimizin adı. İlk bebeğimizin adını Ayşe koyduk.
Bu da doğum günü sürprizi.
Alkış.
Bak sana hediye getirmiş bak.
Alkış.
Sana hediye getirmiş. Hediye getirmiş sana.
Teşekkür ederiz.
İyi ki doğdun Yade.
Alkış.
İyi ki doğdun.